Yine bir lise dizisi. Aslında bu dizinin fragmanını gördüğümde heyecanlandım. Çünkü farklı bir şey gördüğümü düşündüm. Ama izledikten sonra yine gerçekten of yine mi ya? Yeter artık bu kadarı gerçekten çok fazla demeye başladım. Şimdi dizide etkilendiğim şeylerden bahsedeyim. Sonra bu noktalarda yine değiniriz. Dizinin genel konusu ne? Neyden bahsediyor? Bundan bahsedeceğim öncelikle. Şimdi dizi bir lisede geçiyor. Özel bir okulda geçiyor. Burada Sofia adında bir baş karakterimiz var. Sofia herkesten uzak duran, asosyal mi dersiniz yoksa bilinçli olarak mı insanlardan uzak durmayı seçmiş dersiniz? Orasına siz karar verin ama bazı yaşadığı psikolojik travmalar sonucunda muhtemelen bu hale gelmiş. Çünkü böyle travmaları var. İnsanlardan uzak duruyor ama temas halinde olmuyor. Onlarla iletişime geçmiyor ama aslında herkesi en iyi tanıyan kişi o. Çünkü herkesi gözlemliyor ve bunu çok iyi yapıyor. <laughs> Yani dizide iddia edilen şey bu. Gösterilmeye çalışılan şey bu. Ama gerçekten komik denecek bir nitelikte. Bundan bahsedeceğim. Şimdi dizinin vaat ettiklerinden anlatalım birazcık. Şimdi dizi akıcı mı? Evet, akıcı, sürükleyici. Yani bir diziyi sürükleyici yapmak çok da zor bir şey değil aslında. Her bölümde bir olay yaratıp bunun nasıl çözüleceğiyle ilgili bir sürü şey ortaya koyduktan sonra bölüm sonunda bunun sonucunu göstermeyip ikinci bölümde bunun sonuçlanacağını gösterecekmiş hissi verdiğinizde zaten herhangi bir dizi sürükleyici olur. Bu çok sorun değil bence. Şimdi dizi nasıl başlıyor? Sofia okula geliyor. Herkesi gözlüyor, inceliyor. Onlar hakkında yorum yapıyor ve onun gözlem ustası biri olduğunu anlıyorsunuz. Ve ben bunu gördüğümde açıkçası onu Sherlock Holmes'a benzettim. Çünkü o da biliyorsunuz bir yere bakar ve böyle hemen bir haritalar, bir şeyler çıkartır. Her şeyi hemen çözer. Ama burada o tarz böyle kurgular görmüyoruz. Onun yerine işte havada uçuşan WhatsApp konuşmaları, Instagram filtreleri falan görüyoruz. Bence öyle bir şey yapsalardı daha hoş olurdu. Daha farklı olurdu en azından. Sonrasında hemen ilk bölümden, hatta ilk 2-3. dakikada falan okula yeni bir öğrenci geliyor. Aman ne şaşırtıcı. Javier adında bir gencimiz geliyor. Bu gencimizin babası da çok ünlü bir futbolcu. Dolayısıyla herkes bu çocukla arkadaş olmak istiyor. Ama ne büyük şanstır ki gelmesiyle Sofia ile ödev arkadaşı olması ve onun yanına oturması bir oluyor. Ve ilginç bir şekilde de Sofia'ya ilgi duymaya başlıyor. Hatta ilgi duymaktan öte bildiğiniz peşinden ayrılmıyor. Sofia okulun tepesine çıkıyor. Cam bir tepe var. Ve o tepeden herkesi gözlüyor. Çocuk da onun atlayacağını düşünerek yanına yaklaşıyor. Ve sonrasında Sofia aslında onları gözlemlediğini, onların hepsinin neler yaptığını saniye saniyesine bildiğini ona anlatıyor. Ve böylelikle çocuğu etkilemeyi başarıyor. Dizide yine klasik her lise dizisinde olan zorba tipler var ve ezilen tipler var. Üstün tipler var ve alt tipler var. Bunların hepsi mevcut ama bunlardan en sessiz, böyle hep ezilen kişi Gary diye bir sessiz sakin çocuğumuz. Sadece resim çiziyor ama bu bile insanlara batıyor ve ona zorbalık yapıyorlar. Ağır derecede zorbalık yapıyorlar. Bu gerçekten çok acı bir şey ama bunu bayağı net bir şekilde görüyoruz ve bunun sonu çok kötü yerlere varıyor. Bu zorbalık yapan baş karakterlerimizden bir tanesi olan Isabella'nın da konferans sırasında bir sırrı açığa çıkıyor. O sırrı söylemeyeceğim size ama o sırrın çıkmasıyla artık zorbalık oklarının ona doğru döndürülmesi an meselesi oluyor. Ve sırrı açığa çıkan tek kişi o olmuyor aslında. All Your Secrets diye bir Instagram hesabı bu lisedeki herkesin sırrını bildiğini iddia ediyor ve dediklerini yapmazsa onun sırrını herkese açıklayacağını söylüyor. Ve herkesin gerçekten inanılmaz derecede büyük sırları var. Yani lise öğrencisisin, hani ne kadar büyük bir sırrın olabilir demeyin. İnanılmaz büyük sırları var ve gerçekten korkmakta haklılar. Hepsinin sırrı zaten böyle tıkır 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 açığa çıkıyor. Ve herkes bundan korktuğu için de o ne derse yapmaya başlıyor. Bu Isabella'nın olayı ilk çıktığında bu olayın içinde olan çocuklardan bir tanesi Sofia'ya geliyor ve sen her şeyi çok iyi gözlemliyorsun. Bunun kim olduğunu bulabilirsin. Lütfen bu kişiyi bul diyor. O da direkt kabul ediyor ve bu kişiyi bulmaya başlıyor. Javier'le birlikte yapıyor bu işi ve bu olduğu zaman ve bunu araştırmaya başladıkları zaman dedim ki işte bu Sherlock Holmes'la Dr. Watson. Kesinlikle bu ikisi bunlar oluyor. İşte Sofia Sherlock, o Watson oluyor falan. Böyle hoş bir şey oldu böyle gözümde. Bunu hissettim. Sonrasında gerçekten içeriği bana göre çok yani yalın kaldı. Yani dolduramadılar içini. Beğenemedim. Yani mesela o kadar komik gözlem yeteneği var ki ve sanki çok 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 büyük bir şey görüyormuş gibi. Ya gerçekten çok komik. Şimdi bir tane örnek vereyim. Mesela böyle bakıyor. Diyor ki kendime bakıyorum diyelim. Saçların kıvırcık dalgalı. Annen ya da babandan birinde kıvırcık saç geni olmalı. Sonra herkes alkışlıyor falan. Böyle şeyler yapıyor, böyle gözlemler yapıyor yani komik derecede. Hani evet zaten bu ortada yani. Hani anladınız mı? Çok ortada olan bir şey söylüyor. Ama sanki çok harika, olağanüstü, hiç kimsenin göremeyeceği bir detayı görmüş gibi davranılıyor. O yüzden bana komik geldi. Ve içeriğinde çok fazla müstehcen sahne olması da beni gerçekten usandırdı artık. Çünkü yani lisedeyiz ya. Hani hangi lise öğrencisi özel olsun, devlet olsun, öğretmenin karşısında o dizide veya farklı bir dizide yapılan şeyleri yapabilir. Şimdi bana Elite örneği vermeyin. Bakın Elite gerçekten bence hiç kimse sorgulamamıştır. Elite'de bu olur mu, bu olur mu? Çünkü Elite'de o kadar uç noktalar var ki. Diyorsunuz ki olur ya diyorsunuz. Hani çünkü oradaki insanlar inanılmaz zengin. Yani İspanya'nın en zengin ailelerinin çocukları. Hani onlar yapmayacak da kim yapacak? Böyle. Ama diğer dizilere geldiğimizde mesela Control Z'deki gibi çok zengin olan insanlar da var. Ama bunun yanında durumu normal olan insanlar da var. Bu iki grubun bir arada olmasının mantıklı bir sebebi açıklanmıyor. Mesela Elite'de bursla geliyorlardı falan filan. Ama hani burada nasıl olabiliyor bu? Bunu anlatın yani, değil mi? Kısacası çok fazla mantık hatası var. O yüzden her ne kadar bu suç, gizem olaylarını merak etsem de bunun ön planda tutulmayıp farklı şeylerin ön planda tutularak izleyiciyi böyle ele almaya çalışılması beni çok rahatsız etti. Ve diziye daha fazla devam edemedim. 4. 5. bölümden sonra bıraktım. İzler miyim bilmiyorum ama gerçekten çok yoruldum artık. Türü ne olursa olsun her dizinin, filmin içine bu sahneleri yapıştırmakla izleyiciyi kendinizde Tutacağınızı düşünmek bence çok yanlış ve benim gibi çoğu insan artık bıktırdı bence. Çünkü oturup ailecek hiçbir şey izleyemez hale geldik. Hani tamam, gerekli olur. Bunu koyarsın ama sürekli koymanın ne anlamı var? Yani bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Bunları da lütfen yorumlarda paylaşın benimle birlikte. Şimdi biz hemen son ve benim favorim olan dizime geçelim.